Herkese selam. beş dakikada bir ürün incelediğimiz Max Out beşe devam ediyoruz. Ama yine tek ürünle kalmayacağız. beş dakikada üç tane ürün göstermeye çalışacağım size. Nebo'nun üç feneri için beş dakikalık süremizi başlatıyorum. Şu küçük canavarla başlayalım. Ee, küçük boyutta, hafif ve gerçekten inanılmaz iş çıkartıyor. Nebo'nun Flashlight yedi yüz elli serisi bu. Üründe dört farklı mod var. Bu dört farklı modda da lümen değerleri değişiyor aslında. E hemen onları kısaca bir üzerinden geçelim. Düşük mod kırk beş lümen, altı saat yanıyor, yirmi sekiz metre ileriyi gösteriyor. Ve orta seviye yüz seksen lümen, iki saat yanıyor, altmış üç metreyi gösteriyor. Yüksek değer üç yüz yetmiş beş lümen, bir saat yanıyor, doksan metre ileriyi gösteriyor. Turbo mod var, yedi yüz elli lümen kullanıyor, yüz yirmi bir metre ileriyi gösteriyor. Bir diğer özelliği de flaşör, yani bu yanıp sönme olayı. O da tuşa iki kere bastığınızda bunda da üç yüz yetmiş beş lümeni kullanıyor. Peki bu modların değişimlerini nasıl yapıyoruz? Hemen bunları bir göstereyim size. Şurada gördüğünüz gibi bir ayar var. Bunu çevirdikçe modları değiştiriyoruz. Şu anda en yüksek seviyedeyiz, orta seviyedeyiz ve düşük seviyedeyiz. Bu bize lümenlerin ayarını veriyor. Eğer biz bu tuşa basılı tutarsak yedi yüz elli dediğimiz lümeni veriyor. Basılı tutarsak en yüksek formu çıkartıyor. Eğer kapatalım. Eğer iki kere basarsak da flaşörü veriyor. Aynı zamanda odağı da ayarlayabiliyoruz. Odağı da nasıl ki burada fenerin gücünü ayarlayabiliyorsak burada da odağınızı ayarlayabiliyorsunuz. Yani ya noktasal gidiyor ya da daha geniş çaplı bir alanı taramayı sağlıyor. Bir kafayı oynatabiliyoruz. Bir de kafanın başlangıcında bizim lümeni ayarladığımız bir alan oluyor. Şarj kısmını da göstereyim. Hemen arka tarafta gördüğünüz gibi bir tane şarj kısmı var. Yine bu da mıknatıs kullanılmış. Kendine özel bir şarj aleti var. Bağlantıyı yaptığınız zaman ne yapıyor? Şarj etmeye başlıyor. Gerçekten uzun ve güzel bir dayanımı var. Şöyle hemen pilini de çıkartayım. Pili de hemen göstereyim içerisinde. Şöyle hemen koyalım. Son olarak hemen arkasında bir tane mıknatıs görüyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir detay olmuş. Çünkü bu mıknatısla birçok noktaya aslında bağlantı kurabiliyorsunuz. Yani arabanızın kaputunu açtınız, kaputa bağlayabilirsiniz. Arabanıza bağlayıp arabanın yan tarafını aydınlatabilirsiniz. Tabii ki bu sabitken, bir kamptayken diye düşünün. Ee, tamamen hayal gücünüze bırakıyorum aslında. Ama dediğim gibi mıknatıs özelliği de bir fener için güzel bir eklenti olmuş diye düşünebilirsiniz. Hemen şurada bir tane askı alanı var. Evet, bu ürün için söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi Nebo'nun diğer ışıklarına geçelim. Bir tane çadır ışığımız var. Bu çadır ışığı da gerçekten güzel e, tasarlanmış bir ürün. Bu çadır ışığını nerede kullanabiliriz? Yine aslında çadır dedim ama birçok alanda kullanabiliyorsunuz. Yine bir mıknatıs kısmı var. Ayrıyetten bir askı noktası var ve çalışabileceğiniz, rahat rahat alanları tarayabileceğiniz ya da işte yön değiştirebileceğiniz bir tasarımı var. Çalışma şekli de şöyle göstereyim. Şurada pil yeri var. üç tane ince pille çalışıyor.
Ürünün teknik özelliklerini hemen göstereyim. iki yüz yirmi lümen, üç buçuk saat aralıksız şekilde yanabiliyor. üç tane ince kalem pille çalışıyor. Şurada hemen gördüğünüz gibi askı var, e, magneti var. Yine aynı şekilde e, bir önceki fenerde anlattığım işlevleri görebiliyor. Ayrıca belli bir seviyede suya karşı ve düşmelere karşı direnci var. E, bu da güzel ve doğada kullanımında en azından e, beklenilen bir özellik denilebilir. Hız kesmeden son bir ışığım var. Son üründe Nebo'nun kafa feneri. E, bu ürünün de teknik özelliklerini hemen vereyim. üç mod var: yüksek, düşük ve flaşör şeklinde. Yüksek modda yüz elli lümen ve on iki saat kullanım sağlıyor. Düşük modda ise kırk lümen ve yirmi dört saat kullanım sağlıyor. Flaşörde de yüksek lümen kullanıyor. Yani yüz elli lümen kullanıyor ve yirmi dört saat kullanabiliyorsunuz. Ürün üç tane ince kalem pille çalışıyor. Modları da rahat rahat hemen üzerinde gördüğünüz açma kapama tuşuyla bir kere bastınız yüksek, bir kere bastınız daha düşük, bir kere bastınız flaşöre geçiyor. Yani üç kademeli bir tuşumuz var. Genellikle en düşük seviye işinizi görecek seviyede oluyor. Aynı zamanda bu ürünlerin hepsinde düşmeye karşı ve ıslanmaya karşı bir direnç sağlıyor. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor böyle ürünlerde. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda üç tane Nebo'nun fenerini anlattım. Ürünü daha önceden alıp kullananlar varsa da lütfen yorum kısmına kullanım deneyimlerini aktarsın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.